Valar ve Maiar'a dair. Herkese selamlar. Tek Yüzük kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda da Orta Dünya'nın başlangıcından itibaren tarihini konuşmaya devam ediyoruz. Geçen videoda Arda'nın yaratılışını ve bilinen dünyanın şekillenmesini işlemiştik. Tolkien'in oğlu Christofer Tolkien tarafından derlenen Silmarillion kitabı ile paralel seyredecek video serimizin ikinci videosu ile karşınızdayız. Bu hafta Tolkien evreninin tek yaratıcısı Eru Ilúvatar tarafından yaratılan ilk ırk olan Valar'dan ve onların yardımcıları konumundaki Maiar'dan bahsedeceğiz. Başlangıçta Eru Ilúvatar elflerin Valar olarak isimlendirdiği Ainur ırkını yarattı. Onlardan ulu müziği yapmalarını istedi. Bu ulu müzik ile dünya yaratıldı. Aslında ulu müzik dünyaya sadece görünüm kazandırdı. Bu görünümü gerçeğe dönüştüren Ilúvatar'ın bizzat kendisidir. Bu dünya ayrıca Ea olarak da isimlendirilir. Dilerseniz şimdi Valar ve Maiar'ın kim olduklarına geçelim. Geçen videoda Tolkien'in Ilúvatar'ın yarattığı Valar ırkından dünyaya inen on beş tanesinden bahsettiğini söylemiştik. Bu on beş Valar'dan karakter ve mizaçlarına göre yedisi erkek, diğer yedisi de kadın şekline büründü. Melkor başlangıçta on beşinci Valar olarak kabul edilse de zamanla bu ırktan sayılmamıştır. Valar kralları olarak isimlendirebileceklerimiz yedi tanedir. Valier yani Valar kraliçeleri olarak söylenenler de yedi tanedir. yedi Valar şunlardır: Manwë, Ulmo, Aulë, Orome, Mandor, Lorien ve Tulkas. yedi Valier ise şunlardır: Varda, Yavanna, Nienna, Este, Vaire, Vana ve Nessa. Manwë Arda diyarının efendisidir. Lakabı Sulimo'dur. Arda soluğunun efendisi. Manwë rüzgarlara, göklere, kuşlara ve göğe ait her şeye, yani Arda'nın sınırları içerisindeki her şeye hükmeder. Varda Manwë ile birlikte yaşar, yıldızların hanımı Varda diye anılır. Elfler Arda üzerinde en çok Varda'ya hürmet ederler, ona Elbereth diye seslenirler. Ulmo, suların efendisidir, tek başınadır. Kudrette Manwë'ye denktir. Dünyadaki tüm su akıntılarında özgürce dolaşır.
Ulmo hem elfleri hem insanları severdi. Valar'ın öfkesine rağmen onları hiç terk etmemiştir. Aule. Egemenliği Arda'nın yapıldığı tüm maddelerdir. Ulmo'dan biraz daha az kudretlidir, bir demircidir ve tüm zanaatların efendisidir. Melkor onu kıskanırdı çünkü düşüncede ve güçte ona denk gibiydi. Yavanna. Aule'nin karısıdır. Adının anlamı doğurgandır. Yeryüzünde yetişen her şeye sevgi duyar ve onları aklında tutar. Yavanna saygınlıkta Varda'dan sonra gelir. Eldar dilinde ona yeryüzünün kraliçesi manasında Kementari denir. Namo ve Irmo. Ruhların efendileridirler ve kardeştirler. Fëanturi ve Lorien diye çağrılırlar. Fakat bunlar yaşadıkları yerlerin isimleridir. Namo. Kardeşlerin daha büyüğü olan Namo, Valinor'un batısındaki Mandos'ta oturur. O, ölüler evinin koruyucusu ve katledilenlerin birleştiricisidir. Hiçbir şeyi unutmaz. Ilúvatar'ın özgürlüğü dışında sessizce bekleyen her şeyi bilir. Valar'ın hüküm verenidir. Manwë'nin emri üzere söyler. Vaire, dokumacı olarak adlandırılır. Namo'nun karısıdır. Zaman içinde olan her şeyi, yani artık destanlaşmış olan ağlara dokur ve çağlar boyunca genişleyen Mandos'un salonlarını süsler. Irmo, görünün ve düşlerin efendisidir. Lorien'de yaşar. Este, Irmo'nun karısıdır. Nazik Este olarak bilinir. Yaraların ve yorgunluğun iyileştiricisidir. Laurelin gölünde bir adada uyur. Valinor'da oturan herkes Irmo ve Este'nin ırmaklarında canlılık kazanır. Nienna, Este'den daha güçlüdür. Fëanturi'nin kız kardeşidir, tek başına yaşar. Kederi ve Melkor'un bozması yüzünden Arda'nın acı çektiği her yara için yas tutmasıyla bilinir. Ama kendisi için ağlamaz. Onu dinleyenler merhameti ve sabrı öğrenir. Tulkas, güç ve cesaret işlerinde en görkemli olanıdır. Lakabı Yiğit yani Astaldo'dur. Melkor'la yapılan ilk savaşta Valar'a yardım için Arda'ya girmiştir. Güreşten ve güç gerektiren şeylerden zevk alır. At binmez çünkü ayakları üstünde giden her şeyden daha iyi koşar ve asla yorulmaz. Nessa, Tulkas'ın karısıdır. O da kıvrak ve çabuk ayaklıdır. Geyikleri sever. Dans etmekten çok hoşlanır ve Valinor'un solmayan çayırlarında dans eder.
Orome, kudretli efendidir. Tulkas'tan biraz daha az güçlüyse bile kızgınlığı daha korkunçtur. Oysa Tulkas savaşta ve sporda daima güler. Orome, Orta Dünya'nın topraklarını çok severdi. Valinor'a en son dönen de o oldu. O, canavar ve kötü hayvanların avcısıdır. Atlardan ve tazılardan zevk alır. Ormanların efendisi Aldoron diye çağrılır. Atının ismi Nahar'dır. Bulutları ayıran ve şimşek gibi sesi olan borusunun adı Valaroma'dır. Orome'nin karısı Yavanna'nın küçük kardeşi ebedi genç Vana'dır. Maiar. Valar ile birlikte dünyanın yaratılışından önce yaşayan başka ruhlar da dünyaya girdi. Daha düşük seviyeli ruhlardır bunlar. Onlar Maiar'dır. Valar'ın halkı onların hizmetkarı ve yardımcılarıdır. Sayıları elflerce bilinmez. Çok azının ismi akıllardadır. Aman'ın aksine çok azı insan suretine bürünmüştür. Eski günlerden isimleri hatırlananlar şunlardır. Varda'nın hizmetçisi olan İlmare ve kollarındaki gücü sayesinde Manwë'nin sancaktarı ve habercisi olan Eönwë'dir. Ama Maiar arasında en çok bilineni Osse ve Uinen'dir. Osse, Ulmo'nun yardımcısıdır. Manwë'nin rüzgarlarını sever çünkü fırtınada mutlu olur. Karısı denizlerin hanımı Uien'dir. Bütün gemiciler ona yalvarır çünkü Osse'nin vahşiliğini zapt ederek dalgaların üzerinde sükunet yaratır. Numenor insanları onun korumasında uzun süre yaşadılar. Bu yüzden onu Valar'a eşit tutarlar. Melian hem Varda'ya hem de Este'ye hizmet eden bir Maia'dır. Maiar'ın en bilgesi ise Olorin'dir. Ve düşmanlar. Sauron, zalim Gortor diye bilinir. Sauron, Eldar arasındaki ismidir. Başlangıçta Aule'nin bir Mayasıydı. Kurt adam, vampir ve yılan suretine bürünür. Büyüklük günlerinde birçok ruh Melkor'un ihtişamına kapılıp onun yanında yer almıştır. Bunların en korkunçları Valar'a Ukar'dır. Ateşin kırbaçları. Orta Dünya'da onlara Bolgor denir.